Kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim, yeni bir videoya hoş geldiniz. Tıpkı söz verdiğimiz gibi yine buradayız. Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle bu Sedat Peker olayını konuşacağız.
Ya Sure dostlar, bugün sizinle Yunanistan'ın ilk süper kahramanı hakkında konuşacağız. Yunanistan'ın kahramanı o. Akinciki dizimiz yayınlandı ve tüm Yunanistan'ın beğenisini topladı.
Diyorlar ki bari sağa güvendik, doğal gazları açtık, kombileri fullledik, yarak kadar fatura girdi bize. Ne edecek la, bana mı sordunuz?
Seni Cerrahpaşa içmem suyundan <laughs> içmem.
O kadar da zor değil onun sesini taklidini yapmak. Sadece ses renklerimiz farklı. Onunki biraz daha içeride böyle.
Biraz daha şuradan, biraz daha buradan çıkarsam yakaladım yakalayacağım. Azıcık daha yukarı, azıcık daha derinden. Fazla derine indik amına koyayım, asrın tok oldum lan. Yani arkadaşlar vergi hırsızlıktır, anlatabiliyor muyum? Yani sene olmuş kaç, hala ben anlatıyorum ya. Amına koyacağım, öğrenin bunu artık be oğlum.
İşte yıllardır saklanan bir gerçek daha ortaya çıktı. Kanalın arkasındaki kişi aslında
Kerimcan Durmaz!
<laughs> Ben senden hiç korkmadım ki Ramiz abi. Saygı duydum ama korkmadım.
Efendim siz beni herhalde babamla karıştırıyorsunuz. Babacığım bu konuyla ilgili bir şey söylemek ister misin?
Ah, ben bu fakirliğin anasını avradını sikerim.
I fucking own Disney. If I wanna, I'm gonna sell fucking Marvel and buy me some 20 tons of cocaine. Fuck that shit, huh?
Yani benim
Ülkemizin kıymetli tarihçisi olan Kadir Mısıroğlu'nun ziyaret edeceğim tabii yani. Halil İnalcık'ı da ziyaret edeceğim. Arkadaşlar ben bunların hepsini yapacağım.